Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere desenli yazmamla sarı renk zemini arkadaşlar çok tatlı minnoş bir model başlayacağım. Hemen modelime başlamadan arkadaşlar ip numaralarımı şöyle göstermek istiyorum. 634. Arkadaşlar bu iplerden de almak isterseniz Instagram adresi Tesbih Örtü Dünyası sayfasından alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır arkadaşlar. Zürafamı hazırlamıştım. Buraya geliyorum. Bir iki tane daha zürafa yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. İç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attıktan sonra bir pırpır yapıyorum. Birinci pırpırım ve ikinci pırpırım arkadaşlar. İki tane pırpırımı yaptım. Bu ipim burada bakın ilk yaptığım pırpırın iç kısmına hafif bir şekilde ipimi attım arkadaşlar. Ve buraya bir pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Pırpırımı yaptım. Hemen 1, 2 ve 3. İpimi aşağıya bakın bu şekilde indirdim. Tekrardan geldim. Bir zürafa yaptım. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümün bakın hemen iç kısmına iki tane pırpır yapıyorum. Boyları eşit olacak. Birinci pırpırım ve ikinci pırpırım. Boylarını eşit bir şekilde yaptım. İlk yaptığım pırpırın iç kısmına bir düğüm atacağım. Arkadaşlar ipimi bu şekilde ayarlıyorum. Ayarladım. Ve hemen buraya düğüm attığım yere bir tane daha pırpır yapıyorum.
Buradan arkadaşlar düğümümü dikkatlice attım. Hemen 1, 2 ve 3. Dip kısmından sayaraktan 3. zürafama bir tane daha düğüm atıyorum. Bakın bu şekilde. Buraya geldim. Buradan 2 tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar ipimi başa alıyorum. Başa aldım ve buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve hemen 1, 2, 3. zürafama düğümümü atıyorum. Alt yeşil kısmımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Zürafamı yaptım. İç kısmına 2 tane pırpır yapıyorum. 1 ve 2. Hemen ipimi buradan arkadaşlar ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra ipimizi çekiyoruz. Bakın. Bu şekilde hemen 1, 2, 3. zürafama ipimi ayarlıyorum ve dikkatli bir şekilde indiriyorum. Alt kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar modelimin. Hemen tamamlayıp geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Arka kısmı bu şekilde. Alt kısmı da bu şekilde. Yeşil kısmını bitirdim. Hemen buradan bakın şu ilk yaptığımız pırpırın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya pırpır çalışacağım. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen makasımla kesiyorum. Buradan İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı da yaptım. 3 pırpırımı da iğnemin uç kısmıyla topluyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve hemen uç kısımlarına bir tane düğüm çalıştım. Bu şekilde. Şuradan kenardan ipimi volümlü bir şekilde bakın. İpimi bu şekilde indiriyorum. Hemen buradan makasımla kestim. Geldim. Sarı ipimi aldım arkadaşlar. Sarı ipimle de bir düğüm atıyorum. Hemen bu kısımdan birinci pırpırımı yaptım. 1, 2 ve 3. 3 tane yaptıktan sonra 1, 2 ve 3 tekrardan pırpırlarımı topladım arkadaşlar. Düğümümü bu şekilde attım. Burada önemli olan kısım ipimizin volümünü güzel ayarlamak. Bakın hemen buradan bu şekilde ayarladım. Ayarladıktan sonra iki parmağımın arasına alıyorum ve ipimi çekiyorum. Kenarından da kesiyorum arkadaşlar. Diğer rengimle de çalışmak istiyorum. Buraya geldim. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir. Hemen şu kısımdan kestim. 2 ve 3. Bu şekilde 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen uç kısımlarından pırpırlarımı topluyorum arkadaşlar. Topladım. Bir alttan bir üstten bir tane bakın ipimi bu şekilde çektim ve düğümümü attım. Hemen kenar kısmından Dikkatli bir şekilde ipimi indiriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Hemen buradan da kestim. Modelimin üst kısmı da bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Hemen tamamlayıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkadan görünümü bu şekilde. Ekran fotoğrafı almak isterseniz hemen önden görünümü de şöyle göstereyim. Gerçekten çeyiz için yapabileceğiniz sıralı çok tatlı çıtı pıtı bir oya modeli arkadaşlar. Ben çok severekten çalıştım. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü modelim buydu. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar 750 TL'den başlayabilir. Minimum fiyatıdır. İşçilik fiyatıdır arkadaşlar. Fiyatlar fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.